Merhaba takipçilerim. Bugün Antalya Kumluca bir yolculuğumuz olacak. beş günlük bir otel tatili ve daha sonra kamp yapacağız. Aracımız bagajı tıka basa dolu. Aracımız bir altı Multijet Egea Cross Wagon. Şimdiden iyi seyirler, size de iyi yolculuklar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <laughs> Station Wagon bagajları görüyorsunuz full. Ve aynı zamanda buralarda dolu ve dolacak. Benim tekerlekli sandalyem de şu koltuğa gelecek. Hadi bakalım, hayırlı yolculuklar. Evet arkadaşlar, şu an sabah beş yirmi yedi. İzmit'ten yola çıktık. Şu an Afyonkarahisar'dayız. Size yakıt ortalamayı göstereyim. Evet arkadaşlar, yakıt ortalamamız beş nokta beş. üç saat yirmi üç dakika. iki yüz yetmiş dokuz kilometremiz var Antalya'ya. Haydi yolculuğa devam. Yolculuğumuz sona erdi. Otelimize geldik.